Sadık'ı indirmek ne lan it?
Ne diyorsun lan piç?
Sadece piç değil, eksik bıraktın. Bak bakın buraya. Ne yazıyor burada? Ha? ÇP. Ne ki bu? Çin pazarı mı? Değil. Çanakkale pazısı mı? Değil. Sana ipucu vereyim. Çin, Çin, Çin. Çingene piçi. Söyle bakayım. Çingene piçi. Söyle lan. Tavır mı yapıyorsun sen bana? Söylesene lan. Söyle lan. Söyle. Söyle.
Çingene piçi.
İlaç gibi geldi vallahi. Azıcık da buralarıma söyle.
Çingene piçi!
<laughs> Şöyle, şöyle. Vakti zamanında bunu sadece benim elime değil ruhuma da kazıdılar. Çok utandım ben. Kimselere göstermeyin dedim. Sakladım hep. Sonra dedim ne saklıyorsun? Hani sen pişik yapmayınca alem seni hiç takmıyor. Sen bir türlü makbul bir vatandaş da olamıyorsun belli ki. E o zaman ne olacak? Piç ol. Çingenenin piçi ol. Bu senin şeref nişanındır dedim. Ne saklıyorsun? Herkesler bilsin. Ne saklıyorsun? Bak şimdi sen de öğren. Benim adım Çingene Piçi Kartal.